Evet Nehir'cim, ne yapıyorsun?
Bir mal araba dil yapıyorum.
Dil mi yapıyorsun?
Evet.
Aferin sana. Dil ne işe yarar Nehir?
Konuşmamıza, yemek yememize, yutmamıza, çiğnememize.
Başka? Dilimiz de birçok işe yarıyormuş. Evet, bugün kızım Nehir'le birlikte kardan adamın kafasını yaptık sadece.
Ne?
Her zaman vücudunu yapacak değiliz. Birlikte yaptık. Lekola ve Coca-Cola sponsorluğunda görüyorsunuz, gözlerini Lekola'dan almış. Birini Lekola, birini Coca-Cola. Reklam yapmak gibi olmasın ama. Evet, neleri eksik kalmış bir tanem başka?
Hiçbir yeri es.
Burnunu da bir düzelt. Burnu da az yamuk sanki.
Memeyi es.
<laughs> Ama erkeklerin çok olmaz. Zaten sadece kafasını yaptık babam.
Bir de memesini yapalım.
O olmadan olmaz mı?
Olmaz.
<laughs> Ama boynuna yaptın onu.
Ay. Ay.
Dikkatli ol. Kalk ya, üzerin ıslanmasın, hadi ayağa kalk.
Ay. Ayağa kalkamıyorum. Ay. Ay.